Kardeşim biri sıkıyor.
Vurdum vurdum. Ya arkamdan sıkma ya.
Tamam tamam. Tamam bunlarda silah yok gibi.
Bunlar fakir ya. Fakir fukara fakir fakir.
Arbeletli var. Oo para var.
Emmoğlu, Emmoğlu yavaş.
Tamam buldum ben şey. Bolt buldum. O sen miydin? Ha sen misin?
Emme kızı, teyze kızı. Neredesiniz lan?
Kaç vuruyor? 30 vuruyor.
Gitti galiba.
Yok be bu kadar.
Aa yok yok, şurada adam var.
Bu kadar kolay bitmez. Allah silah var.
Gördüm gördüm.
Ananı. Ha ölmüş lan.
İndirdim.
<laughs>
Oh oh! Abi askerler orada, kaç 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 kaç. Tarıyorlar.
Asker mi bu? Oğlum nereye asker?
Asker kamuflajcılar.
Belki senin mutlu gitmiş.
Mutlu mu aldın ya?
Ha. Ben birazdan daha.
Ya.
Tamamdır abim. Teşekkür ederim tekrardan destek olduğun için de. Dikkat et kendine. Görüşürüz. Herhangi bir şey olursa. Aa ben Discord'da atmadım değil mi galiba? Discord'a gelebilir.